Selam arkadaşlar. Ne zamandır sizlerle birlikte uzun bir YouTube videosu çekmiyorduk. Kısa kısa shortslar atıyorduk ve bir milyon olduk. Altın plaketi, plaketimiz daha gelmedi yolda. Bugün sizlerle birlikte okula nasıl hazırlanıyorum, ders çalışma planlarım, nasıl ders notlarımı yükselttiğimden bahsedeceğim. Şu an ben biraz hazırlandım ama bunun e, videosunu hem TikTok'ta, yani nasıl okula hazırlandığımın videosunu hem TikTok'ta hem de shorts olarak atacağım. Onu da izlersiniz.
Eskiden tam böyle sen uyanırken falan çekiyorduk. Artık tabii biraz daha ileriki aşamalardan başladık değil mi Işıl?
Hala kareli donlayım.
<laughs> Evet, hala şeyle pijama mı o aynı zamanda değil mi?
Evet.
<laughs> Peki. Bu arada nasıl yaptın o saçlarını?
Bornoz ipiyle. <laughs>
Bornoz ipi. Arkadaşlar biliyor musunuz nasıl yaptığını? Akşamleyin öyle sardı mardı falan öyle ısla, ıslakken mi uyudun?
Ne yapayım? Yok, biraz nemli oluyor, sonra sarıyorum. Kuruyor zaten kendi kendine. Çünkü benim saçım çok çabuk yağlanıyor. Sabah duş almaktansa akşam duş alıp <laughs> sarmak daha mantıklı.
<laughs>
Çünkü sarmayınca da yağlanıyor.
Evet, bu arada okula da geç kalma. Hadi hazırlan bir an önce. Daha ondan sonra alacaksın e, kamerayı, kendini çekeceksin okula giderken.
Tamam. Tabii biraz makyaj yaptım.
Evet, okulda makyaj sıkıntılı tabii ki.
<laughs> Çaktırmadan.
onuncu sınıfa gidiyor biliyorsunuz Işıl.
Evet.
Ve okul değiştirdi.
Evet, okul değiştirdim. Ders notlarım yükselsin diye ailem bir şekilde bir şeyler yaptı.
Yani devlet okulundan özel okula geçirdik değil mi?
Hı hı.
Aa, bir de havuz bile var değil mi okulunda?
Evet, hatta havuza gideceğim bugün.
Çünkü <laughs> evet, o yüzden Işıl burada iki tane çanta hazırlamış. Birisi eş, evet şey okul eşyalarının olduğu, birisi de mayo falan filan işte.
Mayolarım, havlularım falan var.
Neyse hadi hadi hazırlan bir an önce. Ne yapıyorsun en son? Saç mı tarıyorsun, ne yapıyorsun? Ruj sürmek yasak değil mi Işıl? Işıl okul.
Belli olmuyor dudağımın renginde.
Ya ama yasak öyle şeyler. Arkadaşlar siz de rujmuş falan o tip, o tip, o tip şeyler sürmeyin, tamam mı? Evet.
Ay, sanki yüzümdeki makyajı anlamıyorlar şu an.
<laughs> Evet, okuldan dönünce de arkadaşlar Işıl nasıl üniversiteye hazırlanıyor, üniversiteye ne gibi kaynaklar kullanıyor, neler yapıyor, en güzel dereceyle nasıl kazanabilir falan, bunları da ayrıca göstereceğiz değil mi Işıl?
Hı hı.
Evet peki. Hadi o zaman okul.
Tamam hadi.
Giyinsene çabucak.
Ha doğru. Hadi gidelim.
<laughs> Hadi okula gidiyoruz. Ondan sonra sen kendini çekersin okula giderken falan, tamam mı?
Tamam.
Çıkarken de okuldan.
Tamam.
Hadi az sonra görüşürüz.
Evet, hazırlandım. Saçımı topladım, giyindim ve şimdi çantamı topluyorum.
Evet, biraz da acele etmende fayda var.
Kitaplarımı koyuyorum.
Hadi.
Çantam biraz boş çünkü okulda dolabımız var, oraya koyuyorum. Ee, evet, şimdi bunları koyuyorum, mayolarım falan filan.
Yani sınıfta değil mi? Çantanın çantanın içine mi koydun?
Evet, ne yapacağım başka?
<laughs> İyi peki, tamam. Hadi hadi gecikme. Hadi git sen artık.
Tamam.
Akşamleyin görüşmek üzere Işıl'cım, iyi dersler diliyorum sana.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, okuluma geldik ve e, şimdi okuluma gireceğim. Okul çıkışında görüşürüz.
Işıl İş, hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, nasıl geçti okulun?
Yorucu.
Yorucuydu. Yüzme falan yaptınız mı?
Evet, bacaklarım ağrıyor. <laughs> Zevkli.
Nasıl, güzel mi? Zevkli mi? Dersler nasıldı bu arada?
E, dersler iyiydi, güzel geçti.
Şimdi ne yapıyoruz? Eve geldik.
Eve geldik, ders çalışacağım.
Evet, önce bir şeyler mi yiyeceğiz? Daha iyi olur değil mi?
Önce bir şeyler yiyeceğim, evet.
Tamam. Hadi o zaman üstünü falan...
Makarnamı hazırlamışsın galiba, en sevdiğim yemeği.
Evet, hazırladım hazırladım. Evet, sen hemen üstünü falan değiştir. Ondan sonra hem bir şeyler atıştır hem de ders çalışmaya başlayalım. Arkadaşlarımıza da gösterelim neler yapıyoruz diye, tamam mı? Hadi az sonra görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Işıl'cığım, başladın mı ders çalışmaya?
Hı hı.
Evet, aferin. Yine doping hafızadan mı çalışıyorsun hala?
Evet.
Arkadaşlar Işıl ders çalışmayı o kadar çok seviyor ki böyle. O yüzden bak yemeğe bile özel vakit ayırmayıp ders başında yemek yiyor.
Evet.
Evet, ne yapıyorsun şimdi? Ne çalışıyorsun söyle bakayım bana.
Katı basıncı fizik.
Fizik serüveni. Evet arkadaşlar, doping hafızayı biliyorsunuzdur arkadaşlar, herhalde duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, biliyorsunuz ki şimdi Işıl onuncu sınıfta bu yıl. Evet, yani lise iki mi oluyor eski seviyeye göre Işıl?
Evet.
Ve üniversiteye ne kadar kaldı? iki yıldan az biraz fazla zaman kaldı. iki yıl. Arkadaşlar şimdi tabii ki üniversite sınavlarında başarılı olabilmeniz için son anda veya son sene çalışmanız çok yanlış bir şey. Olmaz yani, yetişmez değil mi babacığım?
Evet.
Çünkü birçok değişik şekilde çalışan, hazırlanan rakipleriniz var. Sıralamada en iyi olursanız en iyi yerleri kazanabilirsiniz, öyle değil mi?
Hı hı.
Evet, Y K S'de arkadaşlar Işıl'ın başarılı olabilmesi için öncelikle temelinin ben tabii ki sağlam olmasını istedim. Hem okul derslerine yardımcı olması için Işıl'ın, hem de işte Y K S'ye böyle tüm konu açıklarını böyle tamamlayıp e, hani bolca test çözebilmesini sağlamak için arkadaşlar biz önce bir süre bir sistem arayışına girdik. Ne yapsak, özel ders mi verdirsek, işte nereden çalışsak, nasıl yapsak falan diye. İşte ondan sonra gerek reklamlardan gerekse kendi araştırmalarımdan arkadaşlar, önceden de biliyordum yani, duymuştum ben. Doping hafıza, hatta Işıl'ın ablası Aslı'yı tanırsınız. Ona da doping hafıza almıştım ben e, seneler önce girerken üniversiteye. Evet, ablam da onun sayesinde zaten güzel e, neticeler yapmıştı sınavlarda bu arada. Evet, işte bu araştırma sonucunda doping hafızaya yine karar verdik. Onu seçtik. Sonra doping hafızada bulduk işte bu aradığımız cevapları kısacası. Bu doping hafıza arkadaşlar gerçekten çok kapsamlı bir sistem. Aradığımız her şey var içerisinde. İşte Y K S'ye dediğim gibi erken hazırlanmasının da çok fazla avantajları var. Kızım Işıl da doping hafızayla sayısal dersleri çok daha fazla severek yapmaya başladı. Burada olduğu gibi.
Ben eskiden çok sayısal derslerden çok sıkılan bir insandım. Ve daha keyifli bir şekilde çalışabiliyorum. Notlarım yükseldi gerçekten.
Bayağı da yükseldi hem de. Evet, evet.
Yani eskiden daha düşük alırken şimdi doksanlarda yüzlerde falan geliyor. Müfredata uygun bir şekilde ilerliyor. Mesela soruları yanlış yaptığım zaman doğrusunu dopingten öğrenebiliyorum.
Üstelik anlamadığı mesela bir yer falan olunca dopingin birebir özel dersleri var. Özel hocaları var. Oradan kameralı falan bağlanabiliyor. Işıl'ın işte okuldaki başarısı arkadaşlar tabii ki bizleri çok daha fazla gururlandırdı. Doping hafızanın çok çok büyük faydası var. Ve ben öğretmenleriyle de Işıl'ın görüştüğümde gerçekten onlar da farkında başarısında artış olduğunun. Doping hafızayla iyi ki tanıştık diyorum ben. Arkadaşlar hem okul derslerine yardımcı hem de Y K S'ye erkenden hazırlayacak Işıl'ı doping hafıza Işıl'ın başarısını arttıracağına olan inancımı da arttırdı. Evet, çok fazla konuştuk bence. Artık biraz çalışsan mı sen? Ne, en son ne yapıyordun? Ne çalışıyordun en son?
Ee, fizik çalışıyordum da kapattım sayende biraz.
E, aç bakayım, aç biraz bakalım o zaman.
Basıncı
Arkadaşlara da biraz gösterelim nasıl anlattığını falan. Fizikten hangi konuya çalışıyordun tabii bu arada?
Basınç ve kaldırma kuvveti.
Burada mı kalmıştın?
Hı hı.
Hmm.
Matematik. Reflekslerle matematik. Orada hangi konudasınız Işıl'cığım?
Fonksiyonlar falan filan.
Fonksiyonlardasınız. Ha. Şu hani F, G, G O F, F O K onlar mı?
Denklemine ait olduğu kümeye
Evet.
Ay ben de hiç unutmadım onları ya.
tanım kümesi.
Ama hala çözerim biliyor musun?
Az önce gösterdiğimiz
Daha geçen birlikte çözdük çünkü.
Evet evet.
aslında A kümesi bizim tanım kümemiz oluyor.
Arkadaşlar bakın burada yine nasıl anlattığını görüyorsunuz.
Fonksiyonun tanımlı olduğu çıkış değerlerini oluşturduğu değer kümemiz, yani biz tanım kümesinden A'dan aldığı elemanları değer kümesini
Çok pratik anlatıyor değil mi Işıl? Çok daha kısa sürede daha pratik bir şekilde öğretiyor. Ben öyle hatırlıyorum. Önceden ablan çalışırken hatırlıyorum çünkü.
Evet.
B'ye ve tanım kümesindeki elemanları değer eşitliğiyle bizim için önemli.
Evet hadi o zaman arkadaşlar Işıl'ın yani en önemli kaynağı bu. Bu arada tabii notlar falan da alıyorsun değil mi buraya?
Değer kümesiyle karıştırılabilen
Evet.
<laughs> Peki.
bir kavramdır arkadaşlar.
<laughs> Hadi sen çalış, sen çalış.
Farkı nedir inceleyelim.
Tamam.
Tanım kümemiz A kümemiz bir, iki, üç, dört elemanlarından oluşan kümemiz.
Evet, ders çalışmayı bitirdim ve verimli bir şekilde ders çalıştığımı düşünüyorum ve çok uykum geldi. Üstümü değiştireceğim, makyajımı sileceğim falan filan. Ama siz de e, benim gibi doping hafızadan çalışmak istiyorsanız, ders notlarınızı yükseltmek istiyorsanız <laughs> aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bu makyaj videosu, hazırlanış videosu, okula hazırlanış videosu için ilk olarak TikTok'ta paylaşılacak. O yüzden şuradan bir yerden babam nereye koyarsa oradan TikTok'umu takip etmeyi unutmayın. Ve ayrıca shorts olarak da atarım. İlk olarak orada yayınlanır. <laughs> Görüşürüz.